Gençler, kendini kandırma. Kişinin kendi kendine doğru olmadığı halde bir konunun doğru olduğunu bilinçli olarak kendisini ikna etmesidir. Burada doğru nedir? Akla, mantığa, bilime, gerçeklere ve kurallara uygun olan doğrudur. Yanlış nedir? Kurala, akla, mantığa, gerçeklere uygun olmayan yanlıştır. Biz doğru yolda mıyız? Yanlış yolda mıyız? Bunun beraber sizle çözümünü, analizini, stratejisini oluşturacağız arkadaşlar. Arkadaşlarıma merhaba diyorum. Direkt hızlı bir giriş yaparak bugünkü dersimize başladık. Temmuz, Ağustos'ta, Eylül'de çalışmamıza başladık. Şu anda Aralık ayı geldi. Aralık ayına kadar yapmış olduğumuz planlamada biz şu an ne durumdayız arkadaşlar? Yani biz doğru yolda mıyız, yanlış yolda mıyız? Şimdi kendi kendimizi sınava hazır hissedebiliriz. Şimdi hissetmek farklı bir şey arkadaşlar. Bilimsel gerçeklerle konuşmak farklı bir şey. Doğru yolda olup olmadığımız farklı bir şey arkadaşlar. Evet, ben kendimi az bir çalışmayla, birkaç ödev yapmayla hazır hissedebilirim. Şimdi hazır olup olmadığımızın testini nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi biz sizlerle birlikte yapmış olduğumuz daha önceki çalışmalarımızda ne dedik? Önce biz konuya hakim olmamız gerekiyordu. Konuya hakim olduktan sonra bu konuya hakim miyiz değil miyiz? Bu bilgi bizde kalıcı olarak var mı yok mu? Bunun testini yapmamız gerekiyordu. Bunun testi nereden geçiyordu? Kazanımlardan, yani soru bankalarından geçiyordu. Soru bankalarına eğer biz %80, %90 sorulara cevap, yanıtlarımız sorulara doğru cevap vermişsek biz demek ki doğru yoldayız arkadaşlar. Ondan sonra denemelere geçmemiz gerekiyordu. Elimizdeki denemeleri çözerek çeşitli derslerle ilgili kendimize bir istatistik tutarak bu istatistikteki sonuç karşımıza bizim doğru yolda olduğumuz mu yoksa yanlış yolda olduğumuzu ispat eder demiştik arkadaşlar. Şimdi denemelerinizde ne duruma geldiniz arkadaşlar? Bitirmiş olduğunuz konularla ilgili branş denemeleri, konu bazlı denemelerde ne durumdayız? Eğer ben yapmış olduğum denemelerde, branş denemelerinde veya soru bankalarında belli bir seviyenin üzerinde soru çözmüşsem ve bu sorularda bir aşama kaydetmişsem, bu aşama nasıl kaydeder arkadaşlar? İlk başta biz belki örnek veriyorum 50 soruda önce 35 net yaptık. İkinci denemeye girdik. Konular yavaş yavaş yükselirken işte yine 50 soruda işte 40 nete çıktık. Üçüncü denememizde işte soruyu tekrar bir elden geçirdik. Geçmiş konularımıza tekrar döndük. Bu tekrar döndükten sonra onları bir de biraz daha tekrar ettik. Yani bu tekrar ne demek? Eksiklerimizi tamamladık. Belli bir seviyede kademe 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 artış var. Arkadaşlar o zaman bizim yaptığımız iş doğru yolda gidiyoruz demektir. Şimdi bizim etüt merkezine gitmemiz, Ders dinlememiz, özel ders almamız bunlar önemli değil arkadaşlar. Şimdi herkes belli bir seviyede dediklerimizi yapıyorlar. Yani özel ders alıyorlar, etüt merkezine gidiyorlar, videolardan soruların çözümünü dinliyorlar. Bu şekilde hareket ediyorlar. Şimdi biz bunların hepsini yapıyoruz ama bizde arkadaşlar bir ilerleme olması gerekiyor. Yani bir mesafe kat etmemiz gerekiyor. Kademe kademe netlerimizin artması gerekiyor. Kademe kademe konulara hakim olmamız gerekiyor. Örnek söylüyorum. Benim Eylül ayında görmüş olduğum bir konu Aralık ayında ben tekrar o konuya döndüğüm zaman o konuyu hatırlamam gerekiyor. Veya Aralık ayında ben bir denemeye girdiğim zaman Eylül ayından itibaren konular sordukları zaman ben denemelerde soruyu okuduğum zaman ben o sorunun hangi konuya ait olduğunu, alt konularını, nasıl bir çözüm tekniğiyle bu soruyu çözeceğimi, buna benzer sorularla karşılaştığımı test etmem gerekiyor. Yani bu test bana şu sonucu gösteriyor. Ben kendimi kandırmıyorum. Doğru yolda olduğumu gösteriyor. Peki ben yanlış yolda olduğumu nasıl anlayacağım arkadaşlar? Arkadaşlar bir ilerleme kaydedemiyorsam, yani bu ilerleme kaydedemiyorum demekle neyi kastediyoruz? 50 soruda 20 ile 25 arası sürekli oynuyorum. 25'i geçmedim ama 20'den de aşağı düşmedim. Ben konuları tekrar ediyorum. Özel ders alıyorum. Etüt merkezlerine gidiyorum. Online derslere bağlanıyorum. Ama sonuç değişmiyor arkadaşlar. Yani ben 20 ile 25 arası bir türlü soru bazında geçemedim yani. O zaman arkadaşlar ben yanlış yoldayım. Benim mutlaka bir eksikliklerim var. İnatla, ısrarla ben bu yolu takip etmemem lazım. Bakış açımı değiştirip daha farklı bir bakış açısıyla, daha farklı bir çalışma sistemiyle bu yola devam etmem lazım. İşte bizim kendimizi kandırmayalım dediğimiz olay bu. Kendimizi kandırmayalım olayı da şu var. Yani ben doğru yolda mıyım, yanlış yolda mıyım? Demek ki ben ilerleme yapamıyorsam soru bazında, netleri bazında, bakış açımda, olayı analiz etme açımda belli bir ilerleme devam etmiyorsa benim yaptığım çalışma yanlış bir çalışma. Yani bu yanlış çalışma beni istediğim sonuca götüremez arkadaşlar. Ha ben bu çalışmayı yaptım, bir hisse kapıldım. Ben bu kadar çalışma yaptım, başaramayız arkadaşlar. Yani böyle bir dünya yok, böyle bir anlayış yok, böyle bir olaya bakış açısı kesinlikle yok arkadaşlar. Yani ben bilimsel olarak, istatistikler olarak, denemeler olarak karşıma bu çıkması lazım. Mesela örneklerden bir tanesi şu olabilir. Şu ana kadar Aralık ayına kadar yapmış olduğunuz çalışmalarda ben kaç deneme yaptım arkadaşlar? Örnek söylüyorum.
Ona yakın deneme yaptım. TYT için konuşuyorum. Görmüş olduğum konular için konuşuyorum. 120 soru geldi. 100 veya 120 soru geldi. Bu 120 sorudan örnek söylüyorum. 105 yaptım, 100 yaptım, 98 yaptım, 76 net bıraktım, 85 net bıraktım. Orta 10 denemeye aldım arkadaşlar. Ortalamasını aldım. Arkadaşlar ben de demek ki ortalamam 95 net. Yani ben bu işe başlarken kaç nette başlamıştım arkadaşlar? 63 nette başlamıştım. Ha, demek ki ben doğru yoldayım. Çalışmam doğru, yaptığım işim doğru, uyguladığım bakış açım, sentezim doğru demektir arkadaşlar. Onun için biz sizlerle yapacağımız bu çalışmada kendimize güveneceğiz. Daha önce bahsetmiştik. Ben yapamam, ben edemem, ben başaramam, böyle bir duyguya kapılmayacağız. Ama aşırı kendimize güvenip de evet ben bunu yaparım deyip boş da vermeyeceğiz. Bilimsel olarak, istatistik olarak yapacağımız işleri teker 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 gözden geçireceğiz. Geriye mutlaka bir dönüş yapacağız. Konuları şöyle bir 5-10 dakika tekrar edeceğiz. Tekrar ettikten sonra denemelere girerken, sorunun analizini yaparken denemede işte zamanı iyi kullanacağız. Zamanı iyi kullanmak derken işte bu daha önce bunun size sohbetini yapmıştık. Soru çözmek çok basit demiştik. Neden demiştik? Arka planı çok iyi tutarsak, konuya hakim olursak, alt konularını bilirsek, konular arasında bağlantı kurarsak, bu bağlantıda bize ezber sorusu mu geldi, bilgi sorusu mu geldi, yorum sorusu mu geldi, işlem sorusu mu geldi, problem sorusu geldi, bir sözel matematik sorusu gelip biz bunu matematik diline çevirip ondan sonra işlem mi yapmamız gerekiyor? Soru bazında bunları kendi kendimize eleştirir, daha güzelini, daha hızlı, daha mantıksal, daha bilimsel nasıl çözeriz dersek ve bu kendi kendimize bunu sınavda uygularsak arkadaşlar, demek ki biz başarıya ve doğru yolda olduğumuzu anlarız. Onun için bu tür konuşmalarımızda, sizlerle yapmış olduğumuz sohbetlerde bunlara dikkat edelim. Dikkat edersek kendimize sınavda başarılı oluruz. Kendimize daha aşırı bir güvenimiz gelir. Bu güven bizi çalışmamızı arttırır. Moralimizi düzeltir. Evet ben bunu yapacağım duygusuna kapılırız. Bu duygu bize tetikler bizi. Daha farklı açıdan bize olayları sentez yapmamızı, olayları yorumlamamızı, bakış açımızı daha iyi şekilde devam etmemizi sağlar. Onun için arkadaşlar biz kendimizi kandırmayalım. Doğru yolda olduğumuza bir test edelim. Olaylara bakış açımıza dikkat edelim.
Kendi kendimizi hep böyle eleştirelim ama eleştiri yaparken de iyi yönde, kaliteli yönde, olumlu yönde eleştirisi yaparak daha iyi sonuçlar elde edeceğimize inanıyorum. Arkadaşlarıma saygılar sunuyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Öncelikle sağlığınıza, sıhhatinize dikkat edin. Hayırlı günler, hayırlı çalışmalar, başarınızın devamını diliyorum arkadaşlar.